Evet, şu anda mutfak alanımızdayız. Mutfak alanı siz takipçilerinizin aslında çok iyi bildiği bir alan diyebiliriz. Çünkü mutfakta biraz daha estetik ön planda. Tabii ki dolap noktasında ve malzeme noktasında kullanım da ön planda. Çünkü çok aktif kullanılacak alanlar. Ama buranın özellikle tavanı, dolaptaki metal detayları, özellikle ve özellikle tavanı tekrar <laughs> söylüyorum. Gerçekten sizin tarafınızdan çok ilgi gördü ve merakla sonucu beklenildi. Ben de şu anda tavandan başlamak istiyorum. Burada tavanda alana uygun şekilde kenar detaylarımızı, kenar alçıpan detaylarımızı yaptıktan sonra ortada eşit kutucuklar haline getirdik ve bu kutucukları da tamamen karton piyer detayıyla, poliüretan karton piyer detayıyla çevreledik. Kenar büyük çerçevesine desenli bir karton piyer kullandık. İç kutucuklarda da düz karton piyer kullandık. Şimdi bu tavanı anlatırken gerçekten çok heyecanlanıyorum çünkü üretim sürecinde, imalat sürecinde de sizinle paylaşırken böyle sizinle birlikte hatalar bulduk, sizinle birlikte düzelttik. Öyle bir tavan oldu. Sonucu gerçekten bizi çok mutlu etti. Çok da ilgi gördü. Siz de e, lütfen tavanla ilgili yorumlarınızı bizimle paylaşın bu gönderimizin altında. Devam edecek olursak zemin döşemelerimiz önceki videomuzda da bahsettiğim gibi tamamen yüz yirmiye iki kırk seramikten oluşan siyah ve beyaz tonlarında seramikler kullandığımız bir zemin döşememiz var. Aslında girişteki ve e, holdeki seramiklerden devam ediyor. Yani aynı seramikleri kullanıyoruz yine. Buradaki siyah beyaz tonlarının yanında daha bej tonlarında aslında rezene rengi diye geçiyor. Siz de mobilyada çok soruyorsunuz bize o, o rengin renk kodu nedir diye. Tamamen rezene olarak adlandırılan bir kod. E, bu dolap için çok fazla numune tonda çalıştık biz ama en çok bizi mutlu eden renk bu renk oldu. Burada e, kapak detaylarımızın orta kısmında tamamen metalden oluşan e, parlak gold titanyum detaylarımız var. Ve kulplarımız da yine o detaylarla uyumlu olacak şekilde hem tarzını hem de rengini o şekilde seçtik. Dolaplarımızda oyma detaylarımız var ve tamamen alana özel olarak üretimini yaptığımız modern klasik diyebiliriz tarzı bir mutfak tarzımız var. Burada tezgah olarak tamamen porselen tezgahlar kullandık. Biliyorsunuz ki artık porselen tezgahlar günümüzde çok tercih ediliyor ve yeni nesil malzemeler çizilme, sararma, yanma, onlara karşı tamamen dayanıklı, her türlü çok rahatlıkla kullanabileceğiniz tezgahlar. Biz de projelerimizde çoğunlukla porselen tezgahlar tercih ediyoruz. Hatta porselenlerden artık masalar da yapıyoruz. Kendi ofisimizde de kullanıyoruz. Zaman zaman paylaşıyoruz. Siyah bir masamız var. Gerçekten biz de ofis olarak çok rahat kullanıyoruz. Devam edecek olursak ortada Adamız var. Adanın hemen ön kısmında oturum için, bar sandalyeleri için bir alan bıraktık ve ocağımızı adamızda kullandık. Burada kendinden menfezli bir ocağımız gelecek. Şu an henüz gelmedi. Ben de çekim yapmak için sabırsızlandığım için ocağın gelmesini beklemedim. Kendinden havalandırmalı bir ocağımız olacak. Bunlar da yine zaten markaların özel seri grupları. Öyle bir ocak tercih ettik. Davlumbaz görüntüsünü tamamen kaldırmış olduk. Arkamızda küçük bir penceremiz var. Işıklık gibi düşünebiliriz bu pencereyi. Hemen önünde evye kullandık. Evyemizi tüm bu açık tonların aksine siyah bir tonda tercih ettik. Ve bataryamızda yine harika bir markanın özel seri spiralli bir bataryası. Burada tavana kadar devam eden bir dolap sirkülasyonumuz var. Üst dolaplar biraz daha farklı tarza hakim. Yani burada e, lambiri, oluklu lambiri detaylarımız ve yukarıda da alüminyum kapak detaylarımız var. Yani tamamen kullanıma açtığımız bir mutfak dolabı diyebiliriz. Mutfaklarda bize en çok gelen sorulardan biri de köşe dolapları ne yapıyorsunuz? Tabii ki öldürmüyoruz. Burada da yine köşe dolabımızı kullanıma açarak L formda kiler gibi düşünebilirsiniz aslında. Yani mutfak dolabınızın içinde oluşturduğunuz mini bir kiler alanı diyebiliriz bu alana. Tamamen kavanozlarınızı, bakliyatlarınızı saklayabileceğiniz L rafa sahip bir dolap alanı oluşturuyoruz. Burada buzdolabı alanımız, işte mikrodalga ve fırınımızın geleceği alanlar var. E, tarz olarak biraz daha dediğim gibi modern klasik tarza hakim. Moderne biraz daha yakın da diyebilirim hatta. Bu alanda salon e, videomuzda, yaşam odası videomuzda bahsettiğim gibi harika on kişilik masalar kullanabilirsiniz. Tabii ki masanızın ölçüsünü bu alana uygun şekilde seçmeniz çok önemli. E, burada çok güzel misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz. Çünkü hakeza mutfağınızın tarzı harika. E, alanınız zaten çok ferah, çok güzel ışık alıyor ve büyüklüğü çok yeterli. Burada sizin masanızın hemen arkasında da dekoratif çıtalar ve lambirlerle oluşturduğumuz bir duvar örüntümüz var. T V için tabii ki tesisatlarımızı bıraktık. Her odamızda bunları koruyoruz ve kullanıma açıyoruz. Yani kullanılabilir, kullanılmayabilir ama biz tesisatları mutlaka bırakıyoruz. Uygun şekilde hazırlıyoruz. Ve bu alanda bizim e, aplik tesisatlarımız da var. Yani e, hemen masanın üzerinde masanıza uygun formda, uygun renklerde harika apliklerde kullanabilirsiniz. Evet, giriş katımız bu kadar diyebilirim. Şimdi üst kata çıkalım sizinle. Üst kata da merdivenden başlayarak yukarıya çıkacağız. Çünkü merdiven detayından size uzun uzun bahsetmek istiyorum. Bizim gerçekten çok emek vererek, çok beğenerek tasarladığımız bir merdiven alanı oldu. Şimdi yukarıya çıkalım.